Bültenimize minik ama güçlü olan prematüre bebeklerle devam ediyoruz. Doğdukları an anneleriyle değil de küvezle tanışan bu bebekler aslında minik kahramanlardır ve dünyanın mücadele alanı olduğunu daha çok küçükken öğrenerek yaşama karşı tutunurlar. Bugün ise bu güçlü bebeklere dikkat çekmek için Türk Neonatoloji Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri Şanlıurfa'da on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü'nü kutladı. on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü kapsamında prematüre doğan minik ama güçlü kahramanlara farkındalık sağlayabilmek amacıyla Türk Neonatoloji Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Esin Koç ve Yönetim Kurulu üyeleri Şanlıurfa'ya geldi.
Yaşatılması, sağlıklı yaşatılması için neler yapılabilir? Bunun vurgulanmasıyla ilgili toplantılar yapılıyor. Biz Türkiye'de tek bir Yeni Doğan Derneği var ve prematüreler ve yeni doğan bebeklerle ilgili çalışmaları Sağlık Bakanlığımızla birlikte elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Urfa bu konuda çok önemli bir şehir. Çünkü hem bebek doğumlarının en fazla olduğu, hem prematüre oranının da yüksek olduğu bir şehir. Biz burayı ziyarete geldik. Hasta
Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni doğan yoğun bakımlarını gezen heyet memnuniyetlerini dile getirdi.
Çok küçük prematüre bebekler yaşıyor. Küvez sayısı, cihaz sayısı çok yeterli ve bu şekilde insanların gerek doktor gerek hemşirelerin büyük fedakarlıklarla çalıştıkları bu hastanede de ben buradan sesleniyorum ve başta minik kahramanlarımızın, onların sevgili ailelerinin ve bu uğurda çok çalışan doktor ve hemşire arkadaşlarımın Dünya Prematüre